Zira sıkıntılı rüyalarda bu. Ya abi ne anlatıyorsun ya? Ananı avradınız. Bu ne? Abi. Abi benim sikim var buna. Benim sikim var, ne yapıyorsun? Ay. Ananı. Abi en sevmediğim şey çıktı. Abi ahtapot dedim ya. Burayı klip almayın bu arada. Abi ne bu? Iy. Klip alamıyorum abi, muammer olur. Arkadaşlar yayındayken klip alınmıyor. Yayın bittikten sonra klip alınıyor. Abi bu ne?
Ronaldo. Oh, empréstame tu caballo.
Hello, I'm Cristiano Ronaldo.
قلبي بابا رد علينا نادى، منفرة ليه يا نادى؟ نادى حبيبة بابا، ندور حبيبة بابا، طب رد علينا نادى، كلمي بابا نادى، كلمي ماما نادى، قشطة عليك يا نادى، بالصلاة على النبي نادى، رد قشطة يابا.
Gençler bir bakar mısınız?
Buyur.
Gençler ben garibanım. Bir kolum yok. Ayakkabımın bağcığı açılmış. Yardım eder misiniz?
İşimiz yok, bir de senin ayakkabının bağcığıyla mı uğraşalım? Hadi Emir gidelim. Hadi Dilan, ne bekliyorsun?
Siz gidin, ben size yetişirim.
Ee, ne halin varsa gör be.
Dur abi, ben sana yardım ederim.
Sağ ol bacım. Allah razı olsun.
Estağfurullah, ben insanlık görevimi yaptım. Ama senin kolun yoktu.
Seni denemek için yapmıştım. Ben Türkiye'nin en zengin iş adamlarından biriyim. Benim çok az bir ömrüm kaldı. Sırf mal varlığım var diye akrabalarım bana menfaatice yaklaşıyor. Ve senin bu iyi niyetin yüzünden tüm servetimi sana bağışlamak istiyorum.
Değil mi? Bedava, evet evet bu siteyi biliyorum ben. Ama indirmem gerekiyor zaten. İndirmem gerekiyor. Onun çok iyi. Ben niye böyle bağırıyorum ha? Hepsi de ücretsiz, bir de bunlar virüssüz arkadaşlar, biliyorum bu siteyi ben.
Sarışının adı var, esmerin de tadı var. Kumral kendini beğenmiş, onun da havası var. Esmer kendini beğenmiş, onun da havası var. Ah çilli, çilli yavrum çilli. Yarın olmaz şimdi hop çilli bom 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 çilli bom. Çilli bom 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 çilli bom hele. Ah anam benim çevir. Silifke'nin yoğurdu, seni kimler doğurdu? Seni doğuran ana bana olsun kaynana. Seni doğuran ana olsun.
Geldi. Geldi gönlümün efendisi. Kıvanç, B B S sesle saatlerce... Kıvanç mesela e, kaç saattir B B S sestesin? Abi Speed'in yayını gibi. Oh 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 oh.
Mandar buscar, coroa de ouro, bastei, carro do ano, bastei.
Ya bakın dua edin. Sizin dualarınızla ölmeyeceğim. altı aya yir- paketimiz varmış yirmi dakika. Abi anomali bulmamız lazım ama. Ay kim? Amına kodumun çocuğu geldi puşt. Ya siktir git. Siktir git.